Peki federasyonsuz nasıl oluyor bu diyecek. Bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürelim diyecek. Hem başkanlık sistemi olacak hem federasyon yok. Bir madde olarak eklediklerinde federasyon bitti. Al başına belayı. Ondan sonra NATO karşında, Birleşmiş Milletler karşında, federasyona karşı yapacağın bir şey olmuyor o zaman. Yani kendi kanununa bunu kabul etmiş oluyorsun. E zaten ne diyorlar? Belediyelerin yetkisini genişleteceğiz. E daha önce genişletti, ne oldu? Belediyeler P K K'nın kontrolüne geçti. E şimdi de kayyum atadın. E kayyumlarda adamlar şakır şakır vuruyorlar. Vuracağız diyorlar. E o zaman başkanlık sistemi içerisinde belediyelere özellik vermek, belediyelerin yetkisini genişletmek neye mal oluyor? Felakete mal oluyor. E zaten diyorlar belediyelere askeri, emniyet ve milli eğitim. Bu sistemler oturacak diyorlar. Yani milli eğitimden belediye sorumlu olacak, askerden belediye sorumlu olacak, polisten belediye sorumlu olacak diyor. E al sana devlet işte, federas-, federe devlet. Genişletince bu olur. Yani bak çaktırmadan başka yerden olaya girmiş oluyor. Federasyon demeden belediyenin yetkilerini genişleterek aynı neticeye gidilmiş oluyor. Halk da diyecek ki ya federasyon yokmuş, ne, hiçbir mahsur yok diye. Federasyondan gelmiyor ki sana, belediyenin yetkisini genişleterek geliyor. Daha beter. Daha beter yani.